Şimdi o yılda bazen buğday bazen de üzüm çuvalları üzerinde ikişer saat kestirerek geçirdiğimiz geceleri hatırlıyorum. Hatta bu saatlerden birinde üzerine uzandığı çuvalın deliğinden aldığı bir avuç üzümü ağzına atmadan evvel koca Mustafa Kemal'in gülerek şöyle dediğini. Paşam, şu hayatın cilvesine bak. Arslanlık edelim derken farelere döndük. Çuval deliğinden üzüm çalıyoruz. O anı yolculuğumuzun en şirin nüktelerinden biri olarak hatırlarım. Fakat inanın bana ömrümde hiçbir yatağın rahatlığı beni o üzüm çuvalları üzerinde çekilen muzaffer uyku kadar mesut etmemiştir. Mareşal Fevzi Çakmak, Ödemiş dağlarına bir yeşil leylek yuvası gibi sığınmış Gölcük köyünde bunları söylediğinde takvimler yedi Eylül bin dokuz yüz kırk yediyi gösteriyordu. Bu konuşmadan yirmi sekiz yıl kadar önce Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları bir yolculuğa çıkıyordu. Tıpkı Fevzi Paşa'nın anılarındaki gibi bir durum söz konusuydu. Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları Sivas'a hareket edeceklerdi ancak yeterli paraları yoktu. Emekli binbaşı Süleyman Bey ve Cevat Dursunoğlu'nun verdiği parayla bu yolculuk finanse edildi ve Gazi Paşa yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz on dokuz sabahı büyük bir coşkuyla Erzurum'dan Sivas'a hareket etti. Üç araba ve üç atlı arabadan oluşan kafilenin yemekleri peynir, zeytin ve kuru ekmekti. otuz Ağustos'ta Erzincan'a vardıklarında insanlar vatan için canımızı vermeye hazırız diyor, bu durum paşanın cesaretini ve umudunu artırıyordu. Mustafa Kemal ve arkadaşları iki Eylül bin dokuz yüz on dokuz sabahı Sivas'a vardılar. Şehre beş kilometre uzaklıkta çadırlar kurulmuş, Sivas halkı Kılavuzan Tepesi'nde Mustafa Kemal Paşa'yı karşılamaya gelmişti. Sivas Kongresi'ne karşı çıkan çok insan vardı. Batı'da Yunan'la çete savaşı sürdüren kuvvacılar kendilerini birer lider olarak görüyor, milli bir örgütlenmeye ihtiyaç duymuyorlardı. Rauf Orbay ve Refet Bele Amasya toplantısında Amasya kararlarını çok zor imzalamıştı. Kazım Karabekir Paşa ise Sivas'ta toplanmaya sıcak bakmıyordu. Ona göre Sivas Kongresi varlıklarını kendi elleriyle tehlikeye atmak olacaktı. Paşa Erzurum Kongresi ile yetinmek gerektiği görüşündeydi. Böyle bir ortamda Sivas Kongresi'ne katılımcı bulmak da kolay olmadı. Seçilen kırk mebustan otuz altısı kongreye katılabildi. Sivas Kongresi başladığında tarihler dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzu gösteriyordu. Mustafa Kemal Paşa açılış konuşmasında tarihe geçen şu ifadeleri kullandı. Tarih bir milletin varlığını, hakkını hiçbir zaman inkar edemez. Vatan ve milletimiz aleyhinde verilen hükümler, ortaya sürülen kanaatler muhakkak ki iflasa mahkumdur.
Milletin namus ve istiklalini kurtarmak için silaha sarıldığını söyleyen Atatürk, üç muhalif oya karşı çoğunluğun oyuyla başkan seçilmiş ve tarihi kongre başlamıştı. dört Eylül'de başlayıp on bir Eylül'de sona eren kongrede ön plana çıkan kararlar sırasıyla şöyleydi. Erzurum Kongresi'nin bölgesel kararları tüm yurdu kapsayacak şekilde değiştirildi ve genelleştirildi. Dağınık haldeki cemiyetler birleştirildi ve tek bir çatı altında toplandı. Doğu Anadolu ve Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin adı Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti oldu. sekiz on Eylül tarihleri arasında Amerikan mandası tartışıldı. Bu düşünce net bir şekilde reddedildi. on Eylül'de kongre kararı gereği Ali Fuat Cebesoy, Batı Cephesi Kuvayi Milliye Genel Komutanlığı'na atandı. Temsil heyetinin yeni üyeleri belirlendi. Erzurum'da seçilen heyete altı kişi daha eklendi. Üye sayısı on altıya çıktı. İrade-i Milli Gazetesi'nin çıkarılmasına karar verildi. Kongrenin ardından on iki Eylül tarihinde Ulu Camii'de halk bilgilendirildi. Aynı gün kongre kararıyla Anadolu ve İstanbul arasındaki telgraf haberleşmesi kesildi. Sivas Kongresi son derece güvenli bir ortamda gerçekleşmedi. Paşalar ve mebuslar her gün her an tetikte olmak zorundaydı. Bu durumun en önemli ispatlarından biri de Ali Galip olayıydı. Elazığ valisi Ali Galip'e Kürt aşiretlerden bir çeteyle Mustafa Kemal Paşa'yı tutuklaması ve kongreyi dağıtması emredilmişti. Olaydan haberdar olan Mustafa Kemal Paşa gerekli önlemleri alıp kongreye haber vermişti. Üzerine asker gönderilen Ali Galip adamlarıyla birlikte önce Malatya'ya, ardından sırasıyla Urfa ve Halep'e kaçtı. Kongre sonucunda Anadolu Hareketi İstanbul'a karşı ilk önemli başarısını elde etmişti. Mustafa Kemal Paşa'nın yaptığı baskıyla Damat Ferit hükümeti istifa etmiş, yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kurulmuştu. Kurtuluş yolunda önemli bir köşe dönüşü geride kalmıştı. Ancak yapılacak daha çok iş vardı.